Evet, başlattım.
Oyun sever ekibinden herkese merhaba arkadaşlar. Sıfırdan yüze World of Warcraft serimizin ikinci bölümündeyiz.
Make our people proud again.
Oğuz bir tane kuş uçma yeri, şey, kuş uçma yeri bulmamız lazım.
Garrosh that hero.
Hah bu gel, burada var bir tane.
Decision lightly.
Kuş uçma yeri var.
I know our alliances will
Nerede?
Çok yakında.
suffer for it. I know the Horde will be
Ben göremiyorum.
Anladın mı?
irreversibly changed.
Ya al işte. Poşt, poşt. Oğlum şu kuş uçuruyorlar ya, ondan bir tane bulmamız lazım çünkü gideceğimiz yer aşırı uzakta.
<laughs>
Konu gardiyan yok mu kanka? Etrafta.
Bilmiyorum.
Soraydık bari.
Ben vallahi koy yardırıyorum oraya.
Abi çok uzun sürer ya. Ne abi yüzmen falan gerekiyor. Boş ver lan.
Bakayım bir oraya. Wow. Drotar'a gidiyoruz ya.
Yok, burada kalacağız. Burada bir yerde kuş yeri vardır. Ya da yoktur.
Oğlum report diyor. Sen iki tane mi görev var?
Oğlum o... bende bir tane var.
Ha anladım. Senin görevinle benim görevim aynı demek ki. Pardon farklı.
<laughs> Yok canım deve. Oğlum burada bir şey olması lazım.
Farklı demek ki. Oğlum report diyor lan.
Öf her neyse yürüyor ya.
Report diyor bende. A karşı.
E zaten report bildir diyor.
Evet zaten. Tamam.
Aa kayık varmış.
Ha kayıkla gidelim. Kaya bine, binebiliyoruz mu?
Ne bileyim, herhalde biliniyor. Şununla konuşabiliyoruz mu? Hayır. Bununla? Hayır.
Kayı ben çömeceğim ya. Para niye vereyim?
Olmuyormuş kanka ya. Oğlum niye bu kadar uzun yol? Ya da biz bir şey yanlış yapıyoruz. Muhtemelen şu binek yerinden var biliyor musun?
Oğlum WoW'da amele WoW'da amelelik görevleri var.
Amilelik Simulator değil mi oğlum bu oyunun adı?
Aynen amelelik abi.
Abi benim şu an açılan skill'lerimin bak oyun başta gelen skill hariç vuran bir şeyim yok. Bir tane o da zehir bir var da zehirliyor da.
E-
Kutsal, Discipline, Shadow. Bir dakika, Shadow'lar ne ya? Pie Smashing. Ne Minway. Oğlum şey Priest'i Shadow alınca bildiğin varlık oluyor. Can emiyor lan. Tabii ki de Holy yapacaksın.
Evet.
Da o zaman Paladin'e benziyor biraz.
Evet.
Anam balık tutuyorlar lan.
E, va varlıklarını tavsiye, tavsiye edersin.
Ana oyunda balık tutmak vardı değil mi? Unuttum ya onu.
Evet evet. Yeni eklenmemiş miydi?
Yo. Yani güncellendi.
Ha, gü- evet aynen.
Arkamda mısın?
Evet. Ben de
O kadar da uzak değilmiş lan.
Evet. Winston.
Bu adam ne öğretiyor lan? Bakalım. Bakalım ne öğretiyorsun?
Talk to me.
Ha o balıkçılık öğretiyor. Gel şey öğrenek.
Ha, aynen.
How you doing?
Öğrendim mi?
What you want?
Bu adam da olta satıyor.
Öğret usta.
Ben aldım.
Train ben de öğrendim. Hadi bakalım.
Stay away from the voodoo.
Herkes olta alıp bol balık tutuyor. Hadi biz de tutalım. Ben olta da aldım.
Nerede olta?
Oradaki adam satıyor.
Ha, satıyor mu da?
Greetings, man.
Ne? Expert Fishing, Journey, Journeyman Fishing.
Oltayı nasıl kullanıyoruz ki?
Ee, oltayı nereden aldınız?
Abi orada bir adam var ya. Elinde balık tutuyor.
Ha.
Spirits be with ya, man.
Ben de diğerinden bakıyorum.
What you want?
Fishing, fishing pole. Al.
Fishing, fishing nerede lan?
F
Shoot var, weapon skill var.
İkinin birincisini ekleyeyim ben onu.
I'll be seeing ya.
Ha.
Oğuz bir dakika, biz nasıl balık atıldığını bilmeden balık yapmaya çalışıyoruz. Oltayı atamayacağız böyle giderse.
Bin...
Aa.
Nasıl? Oğlum bu ne ya? Z'ye mi basacağız? Oğlum.
Oğlum biz fishing'i öğrendik. Nerede o? Ha buldum. Olta. Bir dakika, o olta takmış. Skill kitabının bir yerinde olması gerekiyor fishing'in.
Skill kitabı nereye? Sen spellbook.
<laughs> Skill kitabı nerede? Aa, spellbook.
Auto attack diyor. Ne o?
Ama o, elindeki silaha göre onun tipi değişiyor o tahtanın.
Ha. Summon Demon'u geç.
Oğlum nerede lan?
Summon Demon'u geç abi. Professions diyor. Tam Professions.
Kapat şunu ya. Allah Allah.
Ha dur tamam. Şu iş yerine giriyorsun.
İş mi?
Bir saniye lan dur. Hani şeyler var ya. Ne Professions. Water too shallow mu?
Anlamadım.
Ne, ne alaka ya? Hocam?
Hı, Professions nerede? Ben bulamadım.
Ha shallow dur. Dur dur. Su çok sığ diyor.
Oğuz ben bulamadım.
Ha bu, bak ben tutuyorum.
Nasıl yaptın lan? Ben o tutma yerini bulamadım.
Bak şey spellbook'tan giriyorsun. Altta spellbook professions var bak.
Ee,
Orada fishing var.
ha doğru, oradan dedim ya. Bir şey bize de bir şey gelmez biliyor musun?
No fish are hooked. Evet. Oğlum No fear hooked. Nasıl belli oluyor balığın geldiği? Ha.
Geldi bana.
Anladım.
Alabildim mi? Alamadım. Nasıl alınıyor ki?
Driftwood geldi ya. Oğlum benim pet...
Ha abi oltanın üzerine basacaksın.
Yok ya ben iki, ikiye basıyorum direkt.
Balık geldi. İki mi?
Yani, he, o atmak için basıyorum ben tabi. E, Empty Rambo'du.
Empty kal. Oğlum boş ver balık tutmayı, yürü ya, biz görevi yapak, video boşuna gidiyor.
Abi Rambo... Bir... Aynen bir saniye dur. Son bir balık atayım.
<laughs>
Hadi rastgele, hadi rastgele. Balık atayım ne abi bu arada?
Oğlum gerçek hayatta daha kolay lan.
Yo.
Ben bir dolu zargana çıkartmıştım.
Sen A ile tutmuşsundur.
Yok lan, A ile tutmuyorum, oltayla tutuyorum. A kullanmayı bilmiyorum çünkü. Orkun burada ne işi var lan beş level?
Oğlum bura şey değil mi?
Hayır oğlum, adam kaybolmuş. Kanka hadi görevlere ver de ver ve al.
Bakayım. Elimde oltayla ko- koşuyorum, ne kadar müthiş.
Önce ikinci görevi yapak ya. Hadi hızlıca level atlamalıyız. Bir on olalım.
Hı.
Hatta on beş. Hadi olsun.
Who you be? Be seeing ya. Relax.
Hatta bir yirmi olak da ata binek.
Ha, aynen. Ne güzel olur.
How may I serve?
Ana insanlarla kapışacağız.
Herhalde mekan bura artık. Krallar Mukus. Kral, krallar.
Burada domuz kesmişler. Domuz mu keseceğiz yoksa insan mı keseceğiz?
Yok.
Ha yok lan, taşınan sandıkları keseceksin.
Krallar Krallar Mukus diyor.
Oğlum taşınan sandıklara vur. Bak gel gel benim yanıma gel.
Neredesin şu anda? Ben şu anda Krallar Mukus görevindeyim ya.
Ana Oğuz bana yardım et.
Neredesin abi, dur. Ben yanlış yerdeyim.
Mahmut sen ne diyorsun ya?
Yanlış yerdeyim ben, dur.
O görev ilk yapılmıyor. Burada insanların kutularını ve insanları öldürüyorum ben.
Anladım. Aa, akrep var.
Hay mantığını sikeyim. Aha şurada biri daha var.
Aa, burada şey var. E, İnsanların bayrağı var.
İşte buraya geleceksin.
Ya. Scorpion. Of.
Bak sana kutu saklıyorum hadi.
Yürü ya. Dur. Oğlum bana geliyor.
Bir dakika ben senin...
Northwest looks slain diyor bana. Sürekli.
Ha, oh, şerefsiz benimkiler geliyor.
Heh.
Bitirdim görevi, boşuna uğraşma.
Tamam, okey. Dur.
O zaman ikiye bölünüp görevleri yapsak ya. Ana.
Şu an oltayla vuruyorum ya.
Oğlum elinden oltayı bırak. Hadi Oğuz.
Benim asam yok. Garip olan o.
Oğlum çantandadır. Oğuz mukus ne lan? Bir şey mi toplayacağız, bir şey mi yapacağız? Abi kalkan çıktı domuzun içinden. Kanka ne yapıyorsun?
Dur. İki tane Northwest Supply kaldı. Sekiz tane de adam kaldı. Hı. Geldim.
Mukus görevi ne ya? Onu bulamadım ben.
Gel gel şurada o da.
Sahilde herhalde.
Crawler Mukus diyor. Crawler. Aa, aa maden var burada.
Ha şey. Oğlum o mining becerimiz yok.
Ama evet. Fark ettim. Surf Crawler diyor. Ha, bunları kes.
Yengeçleri keseceğiz.
Evet.
Sonra da akreplerle alakalı bir görev var. Hakikaten orklar da buraya geliyor herhalde ya. Ben geldiklerini bilmiyorum.
Yok, orklar burada başlıyor.
Buradan mı başlıyor?
Burada başlıyor orklar. Burada değil, bu köyde değil.
Ha.
Ama bu adada başlıyorlar. Ben oradan hatırladım bunu. Oynamıştım.
Vallahi o zaman ben başlangıç görevini yapmamıştım ork yüz levellik ork var yeri kazarken. Demek o yüzden bilmiyorum. Açıklamam bile var. Sopamla vuracağım dur. Tekme attı ya.
Heh, buldum. Güzel.
Hadi gidelim, benimki de bitti. Kanka ben ben healer olarak gözüküyorum, sen şey olarak gözüküyorsun. Ha.
Bir saniye dur. Ne kadar var? Ne kadar olmuş video? Ee, bir gösterse ne güzel olacak O B S aslında. yirmi dört dakika olmuş, evet.
Oğuz sana kalkan basıyorum.
Tamam, bitirelim mi göreve giderken?
yirmi dört dakika mı oldu?
yirmi dört dakika.
Oha lan, daha iki level atlayamadık.
Evet.
Bence şimdi bitirelim. Ee, öbür görevin gitti. Öbür görevin olduğu yere gideriz o zaman.
Tamam o zaman. Şunları verelim, bitiriyorum. Bu kim? Tamam.
Troll bir tane oğlum.
Evet, troll.
Talk to me. Konuş benimle. Çok yalnızım.
Niye halay çekiyor gibi gidiyor benim şeyim.
Ben de bilmiyorum.
Some, abi someone call a doctor, doctor dedi. Ciddi.
Adam level atladı. Ben ben de atladım. Yeah. Ha, bir tane daha level çıktı şurada bir yerde. Hadi Oğuz, videoyu bitirelim.
Bu ne?
Videoyu bitirelim.
Ha tamam. Neyse, bitiriyoruz videoyu. Sonraki bölümde görüşmek üzere.